Ya kardeşim bu nedir bu haberler, ortalık yıkılmış böyle. <laughs>
Maşallah.
Yani ben sanki böyle Taksim'de çıktım ortalığa, ya ben işte barışı ben sağladım, konuyu ben bitirdim. Ben öyle bir şey demiyorum ki, nereden çıkarıyorsunuz? Etkimiz olmuş olabilir. Yani birçok kişinin etkisi olmuş olabilir ama hakikaten e, sivil toplum örgütlerinin, e, sivil toplum mensuplarının yaptıkları çalışmalar çok ciddi etki etti. E bunu ben söylemiyorum ki, bunu kendileri söylüyor. İsrail hükümetinin ileri gelenleri söylüyor. Ve hakikaten de bir faaliyette bulunduk. Değil mi bu? Bir gerçek. Var mı onun resimleri göstertelim?
Var hocam.
E mesela bak, İsrail İçişleri Bakanı'yla görüşmemiz oldu. Herhalde bir şeyler konuştuk. Herhalde bir şeyler anlattık. Herhalde o da bize bir şeyler konuştu. Bir kısmını anlatıyoruz ama bir kısmını anlatmıyoruz. E bir bildiğim var ki daha önceden söyledim. Bu Mavi Marmara ile ilgili İsrail özür dileyecek dedim. Günler öncesinden, aylar öncesinden.
Tabii.
Tabii, ama biz sevgiyle yaklaşarak, şefkatle yaklaşarak. E, sevgiyle, şefkatle İsrail'e yaklaşan kişileri bize bana bir göstersinler. Kim gerilim politikası izledi? Kim İsrail'le Türkiye'nin dostluğu için gayret etti? Bizim buradaki emeğimiz görülmeyecek gibi değil. Kıskanmaya gerek yok.
İnşallah.
Yani başka da yapan varsa göreyim. Çok nadirdir. Çok nadirdir. Şimdi diyor Obama vesile oldu. Yani Obama'nın talimatı oldu. Öyle bir gücü yok. İsrail Türkiye dostluğu değil mi? Bu dostluk için çalışan kimdir dense Türkiye'de akla kaç kişi geliyor bana bir söyleyin. Sorun, gidip kamuoyunda sorun. Kimin aklına gelir başka? Değil mi? Ya İsrail ile Türkiye'yi dost olması için kim uğraşıyor? Gidin sokak sokakta sorun. E bu insanların emeğini sen istediğin kadar inkar et. Allah biliyor. E zaten sizin takdirinize sunuyor değilim ben. Allah'ın takdir etmesi bizim için önemli. Allah'ın razı olması önemli. Sen takdir etsen ne olur, etmesen ne olur? Biz şahısların, insanların takdirinin peşinde değiliz. Ama hakikaten emek verdik. Emeklerimizin karşılığı olarak Cenab-ı Allah ahirette bize inşallah rızasını sunsun yeter.
İnşallah.
İnşallah. Ve biz bu konuda bana etkeniz demedik. Ben öyle bir sözüm olmadı. Ama vesile olanların içerisinde hakikaten en etkili olanlar içerisindeyiz. Bu bir gerçek. İnkar etmeye gerek yok. Çünkü sevgiyle yaklaştık, şefkatle, merhametle yaklaştık. E başka kim etki edecek?
Bir avuç insan var. Bir avuç sivil toplum kuruluşu var. Allah razı olsun. Eski Dışişleri Bakanımız Yaşar Yakış hocamızın çok emekleri geçti.
Evet.
Bazı milletvekillerimizin emekleri geçti ama onlarla Musevileri tanıştıran ve o konuda vesile olan da biziz. O bağlantıları kuran da biziz. Ama tabii değerli büyüklerimizin çok büyük etkisi oldu. Ama vesile olmak açısından da hakikaten emeğimiz geçti. Tek etken biziz demiyorum ben. Böyle, böyle hiçbir işte demecim çıkmadı benim. Başkalarının öyle yorum olduysa o beni ilgilendirmez. Ben internet sitelerinde öyle yorumlar olduysa o beni ilgilendirmez. Benim böyle bir demecim yok. Benim demecim samimi olarak biz gayret ediyoruz. Takdiri de Allah'tan bekliyoruz. Hiç kimseden takdir beklemiyoruz. Vesile olmada da kısmen payımız olduysa Allah'a çok şükür. İnşallah. Ama Nevzat Yalçıntaş hocamızla da Musevileri tanıştıran biziz.
Evet.
Ki Nevzat Yalçıntaş hocamız çok etrafı güçlü, çevresi güçlü, sözü geçen bir insandır. Yaşar Yakış hocamızla Musevi heyetini tanıştıran yine biziz. Motive eden, şevklendiren, bu konuda dostluğun, kardeşliğin pekişmesi için her türlü gayreti gösteren gene biziz. Evet.
Hocam bir de bu İçişleri Bakanı aynı zamanda Başbakan Yardımcısı ve ikinci görüşmemiz inşallah.
Tabii benim, evet, evet.
İsrail İçişleri Bakanı, Başbakan Yardımcısı.
Benim görüştüğüm kimselerden, kimselerden de bundan haberi yok.
Evet.
Arkadaşlarımızın görüştüğü kimselerden de haberi yok. Biz hepsini anlatmıyoruz ki size. Bu gördükleriniz. Bir de görmedikleriniz var. Öbür resimine de bakayım. Ama maşallah bak eski bakanlar, milletvekilleri, Yaşar Yakış hocamız maşallah. Ve İsrail'in ileri gelenleri, milletvekilleri hepsi bu konuda emek verdiler.
Evet.
Burada gördüğünüz insanların hepsinin emeği var. Ama vesile olanlar da bizleriz. Bunu inkar etmek de ayıp olur.
Tabii Knesset üyeleri, hep parti kurucu üyeleri genellikle mevcut İsrail parlamentosunda.
İnşallah. Evet. İsim isim say on kişileri.
Tabii. Şu büyük resimdeki mi?
Evet. Yani bütün resimleri göster. Varsa elinde resimler say, isim isim say. Tanıt, bilgilendir.
Bir, bu e, Knesset üyesi Rabbi Yak- Yaakov Aşer bu.
Evet.
Oktar'ın görüşme yaptığı. Yine Knesset üyesi emekli Tümgeneral David Zur Hatenua ve Bakan eski yardımcısı Eyüp Kara.
Kardeşim bizim gösterdiğimiz insanlar aynı zamanda yani İsrail'in temel politikalarını yönlendiren, ana kararlar aldırtan insanlar. Evet.
Knesset üyesi Rabbi Dov Lipman.
Evet.
Burada da sizinle canlı yayına çıkmışlardı. E, isimlerini okuyorum. AK Parti eski milletvekili Mücahit Daloğlu, Sağlık Bakanımız eski Halil Şıvgın, e, AK Parti eski Dışişleri Bakanı Profesör Yaşar Yakış, İsrailli Bakan e, Profesör Doktor Şimon Şetrit, Şas Partisi'nin kurucularından Knesset üyesi Haham Nisim Ziyev, Şas Partisi Genel Sekreteri Haham Sivi Jakobson.
Evet. Allah razı olsun. Hepsinin emeği geçti. Buraya gelen insanın hepsinin emeği geçti.
Evet.
Ve ismini vermediğimiz daha değerli birçok ağabeylerimiz, büyüklerimiz, eski bakanlardan var, milletvekillerinden var. Hepsinin emeği geçti. Allah razı olsun. Ve güzel bir netice alındı. İsrail ile Türkiye'nin dostluğu hayatidir İttihat İslam için. Allah razı olsun hepsinden. Bir fitne, bir sıkıntı kalkmış oldu. Aynı şekilde Ermenistan'la da, Azerbaycan'la da, her yerde de dostluğu sağlayacak gayreti göstereceğiz. Ve göstertiyorum da inşallah. Karınca kararınca milyonda bir bile etkimiz olmuş olsa o bizim için çok güzel bir netice.
İnşallah.
Ama neyin ne olduğu ortada açık. Yani anlamazdan gelmenin alemi yok.
Az önceki Eyüp Kara diye söylediğimiz bakan da yine Likud Partisi'nden, Netanyahu'nun, Başbakan Netanyahu'nun partisinden de.
Evet. Eyüp Karay'la biz burada geldiğinde görüşmüştük. Otelde ayrıca toplantıda da görüştük.
Evet.
Baş hahamlarla görüştüm. Ee, kapalı görüşmelerimiz de oldu. üç beş kişilik. Çok detaylı bu konuları ele aldık. Yani çok ümitsizdiler birçok kişi. Çok çok ümitsizdiler. Defalarca ümitsizliğe düştüler. Her zaman onları şevklendirdik. Her zaman gayretlerinin artması için teşvik ettik. Ümitsizliği kırdık. Yazışmalar ortada. Ben yazışmaları ben yayınlamadım ki.
Tabii ki.
Yani çok ümitsizdiler. Sürekli şevklendirerek bu neticeyi elhamdülillah elde ettik.
Tabii bunlar sadece bir iki görüşmenin resimleri hocam. Bunun dışında çok sayıda görüşme var. İsrail Başhahamına kadar pek çok gelen kişi var.
Göstek varsa yanında resmini.
Evet, vardı resim. Ee, evet, bu kişiler, okuyorum yine.
Evet.
Şas Partisi'nin kurucuları Knesset üyesi Haham Nisim Ziyev, Kudüs Hahamlar Meclisi Sanhedrin'in İslam konusunda danışmanı tarihçi Haham Ben Abrahamson, Avrupalı Hahamlar Konferansı Teşkilatı'nın Birleşmiş Milletler temsilcisi ve İsviçre Başhahamı Rav Doktor e, İshak Dayan, yirmi beş sene İsrail Ordusu İstihbarat Biriminde görev yapmış olan Begin Sedat Stratejik İncelemeler Merkezi'nden Doktor Mordecai Kedar. Bir de burada da İsrail Başhahamı İsrail Meir Lau var. El sıkıştığınız. Önemli bayağı İsrail'de görevleri.
Maşallah.
Maşallah.
Bir sonraki toplu
Ve Oktar oraya gittiğinde beni temsilen gidiyor. Bizleri temsilen gidiyor. Ve benim mesajımı iletiyor. Ve onlardan gelecek mesajını bana getiriyor. Yani bu bir hizmettir. Güzellik olsun, iyilik olsun, barış olsun diye yapılmış gayretlerdir bunlar. Çünkü Kur'an'da Allah barışı istiyor bizden. Tevrat'ta barış istiyor. Biz de barış için gayret ediyoruz. Milyonda bir, milyarda bir, trilyonda bir bile emeğimiz geçtiyse bu bizi mutlu eder.